Sevgili gençler merhaba. Yeni nesil soru çözüm dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Karekök Yayınları Rutin Olmayan Sorular kitabından çarpanlar ve katlar konusuyla ilgili soru çözümleri yapacağız. İlk sorumuz da şöyle. A4 ve 4A iki basamaklı doğal sayılardır. A ile 4 aralarında asaldır. A ile 4'ün aralarında asal olması için A hangi sayılar olabilir? Mesela A 9 olabilir arkadaşlar. Başka 8 olamaz. 7 olabilir. 6 olamaz. Asal değil. 5 olabilir. 5 olabilir. 4 olamaz. 3 olabilir. 2 olamaz. 1 olabilir arkadaşlar. Yani A'nın alabileceği rakamlar bu şekilde. Buna göre A eğer 9 ise A 9 ise arkadaşlar sayılarımız 94'e 49 olur. Doğru mu? A 9 ise sayılarımız 94, 49 olur. A eğer 7 ise 74'e 47 olur. Eğer A 5 ise 54'e 45 olur. Eğer A 3 ise 34'e 43 olur. Eğer A 1 ise arkadaşlar 14'e 41 olur. Bunları yaptık. Bu ikisini kullanarak tüm bu olası durumları belirledik. A4 ile 4A aralarında asaldır diyor. O halde bakacağız. 94 ile 49 aralarında asal. 74 ile 47 aralarında asal. 54 ile 45 aralarında asal değil. Çünkü ikisi de 3'e bölünür. 34 ile 43 aralarında asal. 14 ile 41 aralarında asal. O yüzden arkadaşlar sadece A eşittir 5 için sağlanmıyor. A eşittir 9, 7, 3, 1 için sağlanıyor arkadaşlar. O yüzden A'nın alabileceği farklı değerler tam 4 tanedir. Evet. Sıradaki sorumuz şöyle. 1 mil yaklaşık 1.6 kilometre olmak üzere şekildeki kanalın üst kenarına 1 mil aralıklarla ve alt kenarına 1 kilometre aralıklarla ağaç dikilmiştir. Başlangıç noktasında dikilen ağaçlar aynı hizadadır. Kanalın uzunluğu 25 kilometre olduğuna göre kaç yerde karşılıklı iki ağaç aynı hizada olur? Zaten baştakiler aynı arkadaşlar. Şimdi 1.6 kilometre ise toplam kaç kilometre olduğunu buluruz. Kaç kilometre olduğunu buluruz. 1 mil. Yani pardon, 1 mil 1.6 kilometreymiş. Diğeri de 1 kilometre 1 kilometre aralıklarla dikilirmiş. Şimdi artık burada Bu şimdi kaç tane karşılık gelir diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle, bu aslında basit bir durum. Neden? Çünkü bu 1.1.6 gidecek. 1.6, 1.6 gidecek. Bu hep tam sayı gidiyor. Tam sayı, tam sayı, tam sayı gidiyor. O yüzden bunun tam sayı olabilmesi için virgülden sonraki kısmın 0 olması lazım. Peki 6'yı neyle çarparsak 0 olur? 5 ile çarparsak 0 olur. O yüzden 5 kere 6 30, 5 kere 1 5, 3 kere 8. Yani 8. kilometre ile buradaki 8. kilometre ile buradaki ağaç aynı olacaktır. Bakın 8. kilometrede aynı hizada olacaktır. Başka 10 ile çarparsak 16 olur. Dolayısıyla tamdır. Dolayısıyla 10. kilometredeki aynı olacaktır. Aynı olacaktır. Başka şimdi bu 1 kilometre 1 kilometre aralıklarla gidiyor. Bunda sıkıntı yok yani. Değil mi? Aynen. 1 kilometre 1 kilometre aralıklarla gidiyor. Şimdi başka 10 ile 16 olur. Bu 10 kilometre olur. Bu 10 kilometre ile 16 kilometredeki bu 16 kilometredekilerle olur. Yani aslında bu mesela bunun 10 katı 16 yapıyor ama bu 16. kilometredekiyle olur arkadaşlar. 16. kilometredekiyle olur. Yani bu aslında şöyle. Daha doğru, daha net ifade edelim. Şimdi bu ilk başta birinci başlangıçtakiler aynı. Başlangıçtakiler aynı. Sonra bunu 5 ile çarptığımız için 5 ile çarptığımız 8 yaptığı için 8. kilometredekiler karşılıklı. Sonra 10 ile çarptığımız için 16 olduğundan dolayı 16. kilometredekiler karşılıklı. 15'e çarptığımız zaman ne oluyor? 15'e çarparsak 15 kere 15 225, bir 15 daha 224. kilometredekiler karşılıklı. Evet. Yani 24. kilometredekiler karşılıklı. Çünkü 1.6'yı öyle bir sayıyla çarpmalıyız ki ne yapması gerekiyor? Yani tam sayı yapması lazım. Çünkü bu tam sayı, tam sayı, tam sayı ilerliyor. O öteki virgüllü ilerliyor. O yüzden 5 ile çarptığımızda 8 kilometre oluyor. 10 ile çarptığımızda 16 kilometre oluyor. 15 ile çarptığımızda 24. kilometredekiler karşılıklı oluyor. Zaten 25 kilometre olduğu için 4 tane ağacımız karşılıklı geliyor. Aslında burada ondalıklı sayılarla işlem de var. Ondalıklı sayılar hani biraz şey gibi duruyor. Hani EBOB EKOK sorusuymuş gibi duruyor ama öyle değil arkadaşlar. Burada ondalıklı sayılarla basit bir işlem. Yani bir ondalıklı sayı ne zaman tam sayı olur? Virgülden sonraki kısmı 0 olduğunda tam sayı olur. İşte onu test etmişler burada bence.
Selman kendi işlerinde eş bölümlere ayrılan yukarıdaki çarkları hazırlamıştır. 1 numaralı çark ok yönünde bir tam dönüşünü 2 dakikada yani 120 saniye. 2 numaralı çark ok yönünde bir tam dönüşünü 2 dakika 40 saniye yani 160 saniye de tamamlıyor. İşaretin bulunduğu bölümde aynı hizada bulunan rakamlar soldan sağa doğru yazılarak iki basamaklı sayılar oluşturulmaktadır. Buna göre çarkta 56 sayısı yazdıktan en az kaç dakika sonra yine 56 yazar? Yani 56 yazmış burada. Burada 5. Burada 6 var arkadaşlar. 6 burada. Bu şekilde dönüyor. Sonra bu 56 yazacak. Sonra bu böyle döndüğü için 30, böyle döndüğü için 37 yazacak. Sonra 28 yazacak. Sonra 28 yazacak. Sonra 13 yazacak. Sonra 13 yazacak. Sonra 64 yazacak. Sonra bir dakika 56 yazdı şimdi. Burada 5. Burada 6. Bu böyle dönüyor. Böyle dönüyor. Ha ben burada 5'ti pardon 4'ü silmişim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Burada yanlış oldu. Şimdi 56 yazdı. 56 yazdı. 56. Bu böyle döndüğü için bundan 5'ten sonra burada 4 gelecek. 47. Böyle döndüğü için burada 47. 30 47 38 38 23 23 14 60 14 65 65 sonra 56 65 56. Yani tekrardan evet. Evet bu şekilde gidecek. Ama bir tam tur dönüşünü bu 120 saniyede tamamlıyor. Bu 160 saniyede tamamlıyor. Bunların en küçük ortak katı olsun ki tekrardan değil mi? Aynı hizaya gelebilsin. Bu şekilde gitsin yani. Doğru mu?
Yani evet arkadaşlar, bunların aynı tekrardan aynı hizaya gelinmesi için aynı sürede dönmeleri lazım. Yani 120 ve 160'ın en küçük ortak katını alacağız. Mecburen. Çünkü aynı şekilde olması gerekiyor. 120. Bu sayılar küçük. 240, 360, 480, 600 diye gider. Bu 160, 320, 480. 480 sonra gider arkadaşlar. 480 saniyede tamamlar. 480 saniyede bir 60 saniye 1 dakika yaptığı için 8 dakika yapar arkadaşlar. 8 dakika sonra yazar. Gayet basit bence. Yani hatta ben bunu bile ekstradan incelemişim. Sonuçta gerek yoktu. Sonra bir tam turda tekrardan yine 56 gelecek ama biz bunu gördük. Süre sıkıntımız olmadığı için yaptık. Yani arkadaşlar siz yapmanıza bile gerek yok. Sonuçta bu 120-160 saniyede tamamlıyor. Bir sonraki tam turunu aynı anda tamamlasın. Yine 56 yazsın. O şekilde yani hani 120-160'ın en küçük ortak katını aldığında direkt sonuç geliyor. Bir pastacı yapacağı pasta için ihtiyacı olan kakao miktarını belirliyor ve bu ihtiyaca uygun kakaoyu almak için yukarıdaki çikolatalardan birini tercih ediyor. Pastacı hangi paketi tercih ederse etsin ihtiyacı olan kakaonun tam karşılandığını görüyor. Her iki durumda da 50 TL'den az ödüyor. Buna göre pastacı diğer paketi tercih etse kaç TL fazla? Bu da kısa klasik artık. Hani gerçekten klasik arkadaşlar. Sadece burada dikkat etmek lazım. İşte 120 gramı sadece %40'ı kakaoymuş. Yapalım, 120'nin %40'ını bulalım. 4 kere 12 48. 48 gramı kakaoymuş arkadaşlar. Burada 120 gramın %25'i yani 4'te 1'i kakaoymuş. Bu da 30 gram yapar. Şimdi 48 de tercih etse 30 da tercih etse neymiş? Burada arkadaşlar şey oluyormuş. Yani miktarı karşılıyormuş. O halde 48 ve 30'un en küçük ortak katını bulacağız. Bulalım. 2'ye böldük 24, 2'ye böldük 15, 2'ye böldük 12, 15, 2'ye böldük 6, 15, 2'ye böldük 3, 15, 3'e böldük 1, 5, 5'e böldük. 2 kere 2 4, 2 kere 4 8, 2 kere 8 16, 5 kere 16 80, 3 kere 80 240. 240 gram demek ki pastacının kakaoya ihtiyacı varmış. 240 gram kakaoya ihtiyacı varmış arkadaşlar. Şimdi buradan 240'ı tamamlaması için 5 paket alması gerekiyor. Burada 240'ı tamamlaması için 8 paket alması lazım. Çünkü 8 kere 3 24 yapar. Burada şimdi bir paketi 7 TL ise 5 paketi toplam 35 TL öder. Burada ise 6 kere 8 48 TL öder. Tabii ki hangisini tercih eder? Bunu tercih eder arkadaşlar. Yeşil olanı tercih eder.
Peki diğerini tercih etseydi kaç para fazla ödeyecekti? 48'den 35 çıktı, 13. Yani bu tür sorular artık hep klasiktir. Çok sorulur. İşte gübre olur, farklı işte başka şey. Gördüklerimi söylüyorum yani. İşte karışık olup şu kadar şu diyen oluyor. Hani ne olursa olsun ihtiyacını karşılıyor diyen hani oluyor. Yani şu kadar un miktarını falan, şu kadar işte bir karışım var. Yani bu şekilde hep soruluyor arkadaşlar. Bu klasik, gayet de basit. Hem yüzdelik problem sorusunu içeriyor bu. Hem de işte en küçük ortak kat sorusunu içeriyor. Yani sorulabilir. Sorulursa da bence sizin için basit olur yani. Hesap kitabı dikkat etmek lazım tabii ki. Orada işlem hatasına yer vermemek lazım. Buna göre masada yenmeye hazır en az kaç dilim pizza vardır? Evet. Sinan ve Özlem bir pizzacıya gidip aynı boy pizzadan sipariş ediyorlar. Sinan'ın pizzası 6, Özlem'in pizzası 8 eş dilime bölünmüş olarak geliyor. Sinan, Özlem. Sinan 6, Özlem 8. Sinan bir bıçak isteyip kendi pizzasının dilimlerini tekrar eşit dilimlere ayırıyor. O zaman bu 12 olur. Özlem de kendi pizzasının dilimlerini tekrar eşit dilimlere ayırıyor. 8, 16 olur. Buna göre masada yenmeye hazır en az kaç dilim pizza vardır? Ama burada arkadaşlar şuraya dikkat etmemiz lazım. Son durumda her ikisinin de dilimleri eşit büyüklükte oluyor. O zaman olmaz. Bu ikiye bölmüyor demek ki. Eşit büyüklük derken <clears throat> eşit büyüklükte derken arkadaşlar yani şimdi hani ben şey düşündüm, ikiye böldüğünü düşündüm. Hayır, ikisi de eşit, yani en sonunda eşit büyüklük oluyormuş. Şimdi arkadaşlar o zaman 6 ve 8'in nasıl eşitleyebiliriz onları düşünmemiz lazım. 6 dilim ve 8 dilimi en küçük ortak katı 24'tür arkadaşlar. En küçük ortak katı 24'tür. Demek ki bu arkadaşımız 4 parçaya bölmüş. Her bir dilimi 4 parçaya bölmüş. 24 parça bulmuş. Özlem arkadaşımız da her bir parça 3 parçaya bölmüş. 24 parça bulmuş ve hepsinde de eşit olmuş arkadaşlar. O yüzden en az diyor burada. En küçük ortak katı bulduk. 24 tane Sinan'da, 24 tane Özlem'de olmak üzere toplam 48 tane pizza olacaktır. Yani doğru cevabımız D şıkkı. Gayet güzel bir soru. Adım adım gideceğiz. Biz burada tabii şunu en sonu ben okumadan biraz sazanlık yaptım. Hepsini bakmak lazım arkadaşlar. Çünkü eşit derken ikiye bölüyor diye düşündüm ben. Eşit parçalar kendi arasında eşit diye düşündüm. Ama en son diyor ki son durumda her ikisinin dilimleri eşit büyüklükte dediği için en küçük ortak katını alıp o şekilde yapmamız gerekiyordu. Evet, basit bir soru arkadaşlar. Bu dersimizi bu soruyla noktalamış olduk. Bunu devam edeceğiz tabii. Tüm soruları çözene kadar sizlere ulaştıracağız arkadaşlar. Hepsini devam edeceğiz. Bu dersimiz bu kadar.
Tabi bir tane şimdi yine Sinerji kitabından yine çarpanlar katlar konusu devam ediyor. Sayısal mix'ten üst ifadeleri geçtik. Yani bu kitaplar çok fazla soru almışlar konularla alakalı. O yüzden bitene kadar çözeceğiz arkadaşlar. Evet. Görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.